Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars'ta HYRA'NIN kullandığı kupa kasma taktiğini göstereceğim. Daha önceden bu tarz bir tane video atmıştım ve gerçekten kanalımızda en çok izlenen, hatta en sevilen videolardan bir tane olmuştu ve tekrardan sizlere HYRA'NIN kullandığı kupa kasma taktiğini göstereceğim. Önceki videomuzda sizlere normal bir şekilde kupa kasma taktiğini göstermiştim. Bu sefer gerçekten Hyra nasıl kupa kasıyor, neler yapıyor bunları göstereceğim. Zaten benim sizlere gösterdiğim kupa kasma taktiklerinde aynı şeyler var. Mutlaka bu videoyu kupa kasabilmek istiyorsanız sonuna kadar izleyip beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce bu serimizin devamını gelmesini istiyorsanız şimdi hemen aşağıdan video like atın ve kanala abone olun. Evet, bu ikisini yaptıktan sonra bir de bir tane güzel bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar kanalımız yeni, yani bu kanalı yeni açtık. Ondan dolayı biraz desteklerinize ihtiyacım var. Yorum, beğeni, bu tarz desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen bunları çok görmeyin. Her neyse, şimdi asıl konumuza geçelim. Kupa nasıl kasılır, neler yapmalıyız? Arkadaşlar öncelikle Hyra her zaman savaş topunda kupa kasıyor. Hemen size göstereyim, bu şekilde savaş topunda oynayacaksınız ve sadece arkadaşlarıyla giriyor. Sizin de iyi oynayabilen iki tane arkadaşınızın olması lazım. Hyra zaten bu oyunu güzel oynuyor ama iki tane de çok iyi oynayan arkadaşı var. Ondan dolayı yenilme şansı yüzde seksenlere düşüyor. Yani yüzde seksen kazanıyorlar arkadaşlar. Bazen karşısına, bazen karşısına kendisi gibi rakip gelirse o zaman yenilme şansları oluyor. Siz de arkadaşlar eğer kupa kasmak istiyorsanız yapmanız gereken buradan öncelikle bir takım oluşturacaksınız. Savaş topunu oynayabilecek güzel bir takım oluşturun. Takımınızı oluşturdunuz. Siz de arkadaşlar güzel bir karakter seçin. Savaş topunu oynayabileceğiniz güzel bir karakteri seçin. Hemen öncelikle haritaya bakacaksınız. Mesela bu haritada uzak sıkıcı karakterler çok iyi gider. Crow, Amber veya Spike falan. Yani gerçekten bunlar iyi gider. Yakın savaşçı olarak da Edgar iyi gider. Veya arkadaşlar Shelly, bunları alabilirsiniz. Zaten oyunla ilgili ufak tefek tecrübeleriniz varsa bunları bilirsiniz. Her neyse, ben size güzel bir üçlü söyleyeyim öncelikle. Benim sizlere tavsiyem öncelikle Crow olsun. Çünkü Crow hem hızlı bir karakter hem de uzaktan uzaktan sürekli rakiplere hasar verecek bir karakter. Bence bayağı bir işinize yarayacaktır. Ondan sonra arkadaşlar bir tane Crow, bir tane yakın savaşçı da lazım. Ondan dolayı Shelly, Rosa veya arkadaşlar Edgar, bu üçünden bir tanesini seçin. En iyi oynadığınızı seçebilirsiniz. Ondan sonra bir tane de Brock, Colt veya Bea, bu üçünden bir tane seçin arkadaşlar. En iyi oynadığınızı seçebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir üçlü olacaktır. Mutlaka deneyin. Veya arkadaşlar Amber'i de alabilirsiniz. Gerçekten çok iyi gider bu haritada. Her neyse, biz direkt Crow'u aldık. Şu an benim takım arkadaşlarım yok.
Hatta aktif olanlardan çağıracağım derken fazla kişi aktif değil. Olanlar zaten oyun oynuyor. Biz direkt oyunumuza başlayalım. Ben tek gireceğim. Ama tek bile girseniz avantajlı olabilirsiniz. Yani güzel bir karakter seçin. Siz sürekli rakiplere uzaktan hasar vererek onların canını indireceksiniz. Dediklerimi yaparsınız. Tek bile girseniz eğer bir takımınız yoksa kazanabilirsiniz. Mutlaka beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Oyun esnasında sizlere taktikleri vereceğim. Hemen oyuna başlayalım. Evet, oyunumuz başladı. Şu an bilgisayardan oynuyorum. Kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Yani telefon oynamak bilgisayar oynamakla aynı değil. Gerçekten çok zor bilgisayardan oynamak. Şu an hatta öldük maalesef. Hemen hızlı bir şekilde doğup savunma yapmamız lazım. Yapmanız gereken sürekli uzaktan uzaktan rakiplerinizin canını indirmeniz lazım. Bu çok önemli gerçekten. Evet, tekrardan canımı doldurmam gerek. Burada biraz bekleyeceğim. Gerçekten takımımız iyi. Gayet iyi. Ve çok iyi ölmedik. Ve çok iyi cidden tuttular. Gördüğünüz gibi ölürseniz yenilme şansınız çok yüksek. Evet, bunu kestim. Sürekli uzaktan uzaktan hasar vereceksiniz. Bu şekilde zaten rakibi her zaman kesmiş olacaksınız. Ve siz kestiğiniz zaman zaten onlar doğana kadar onların kalesine yaklaşacaksınız. Ve bu şekilde kolay bir şekilde gol atmış olacaksınız. Şimdi tekrardan devam edelim. sıfır sıfır berabere gidiyor şu an. Rakibin üstüne fazla gitmeyin. Öleceğinizi anladığınız an geri çıkmaya başlayın. Sürekli üzerlerine gitmeyin. Çünkü sizin hasar vermeniz lazım. Bu şekilde. Mesela şu an bunu kestik. Görmüş olduğunuz gibi. Yapmanız gereken sadece bu. Evet, canımızı dolduralım. Hemen saldırmayacağım. Önce canımızı doldurmamız gerek. Evet, ultimi bu şekilde hazır tutacağım. Ve kestim. Aksesuarımı kullanmam bayağı bir avantajıma yaradı. İşime yaradı yani. Evet, Crow'a bu şekilde uzaktan uzaktan hasar vererek kesebiliriz. Ve bunu da hatta ve kestim. Ve bunu da kestim. Çok iyi cidden. Eğer topu atarsa gol atarız. Ve gerçekten ucunda kaldı. Tam atıyordum. Maalesef tuttu. Gerçekten bilgisayardan oynadığım için böyle oldu. Eğer telefondan oynasaydım büyük ihtimalle atmıştım.
Ve çok iyi, cidden çok iyi savunduk. Ve maalesef arkadaşlar yenildik. Ama dediğim gibi şu an bilgisayardan oynadığım için yenildik. Normalde ben o golü atmıştım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bilgisayardan oynuyorum. Yani benim hatam. Normalde bu maçı kazanmıştık. Dediğim şekilde yaparsanız kesinlikle kazanırsınız. Bilgisayardan oynamak çok zor. Ben de henüz alışamadım zaten. Ben sizlere zaten taktik göstermeye geldim. Oyun kazanmayı değil. Sorun değil arkadaşlar. Siz mutlaka dediklerimi yapın sürekli. Uzaktan uzaktan rakiplere hasar verin. Ve bu şekilde onların kalesine doğru yaklaşacaksınız ve kolay bir şekilde gol atacaksınız. Güzel arkadaşlarınız olursa, yani iyi anlaştığınız arkadaşlarınız olursa daha iyi olur. Anlaşabilmek çok önemli. Anlaşırsanız zaten her türlü oyunu kazanırsınız. Hatta Discord grubu falan açarsınız. Bu şekilde sesli bir şekilde de oynayabilirsiniz. Mutlaka bunları deneyin. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu sonlandırmadan önce bunu söylemek istiyorum. Bu oyunda on bin kupada olsanız, yirmi bin kupada olsanız, hatta otuz bin, kırk bin, elli bin fark etmez. Gerçekten bu yaptığınız kupanın size hiçbir faydası olmayacaktır. Yani elli bin kupada olsanız size hiçbir faydası olmayacaktır. Gerçekten zamanınıza yazık. Bunlarla uğraşmayın derim. Yani kesinlikle böyle şeyleri sizlere tavsiye etmiyorum. Bence çok gereksiz. Şu an benim yirmi üç bin kupam var ve normalde bu elli bin de olabilirdi ama ben yarı yolda bıraktım kupa kasmayı. Çünkü gerçekten bu oyun çok zamanınızı alıyor. Size de tavsiye ederim. Kesinlikle bu oyuna bağımlı olmayın. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.